Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bilgisayarınızın parlaklığını nasıl ayarlarsınız onu göstereceğim. Normal şartlarda en aşağıda bulunan pil simgesinin üzerine tıkladığınızda burada parlaklığı ayarlayabileceğiniz bir çubuk çıkıyor. Buradan parlaklığı ayarlayabiliyorsunuz. Onun dışında klavyenin üzerinde genelde bir güneş simgesine benzer bir simge olur. Ben de mesela benim bilgisayarımda F iki tuşunda ve F üç tuşunda var. F üç tuşundaki daha büyük, F ikide daha küçük güneş simgesine benzer bir simge var. Mesela şu an F ikiye tıklıyorum, azaltıyor. F üçe tıklıyorum, arttırıyor. Onun dışında hemen şöyle buraya parlaklık yazarız. Parlaklık düzeyini değiştir. Bu da çıkmıyorsa bunu nasıl ayarlayacaksınız onu söyleyeceğim, onu göstereceğim. Buradan da ayarlayabiliyorsunuz. Buradan gece ışığını aktif edebiliyorsunuz. Ekranın rengi biraz daha böyle soluk bir renge dönüşüyor. Şu an kapatalım. Bunlar sizlerde çıkmıyorsa hemen başlangıç simgesine tıkladık. Buraya Update yazıyoruz. Windows Update ayarları çıkıyor. Buna tıklıyoruz. Şu an bende güncel. Sizlerde güncel olmadığı için, çıkmadığı için güncel olmamış olacak. Ve burada tara seçeneği olacak. Tıkladığınızda tarayacaktır. Burada eksik olanlar çıkacaktır. Satır satır. Hemen otomatik indirmeye başlayacaktır. Burada indirme yüzdesi gö-, gözükecektir sizlerde. Ondan sonra bilgisayarınızı yeniden başlattığınızda, bu indirmeler tamamlandığında yüzde yüz olduğunda zaten sistem size, e, burada bir uyarı verecektir. Yeniden başlatın diye. Bilgisayarınızı yeniden başlattığınızda artık burada pil simgesinin üzerine tıkladığınızda parlaklık ayarını yapabiliyor olacaksınız. Otomatikman buraya eklenecektir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenir, abone olursanız sevinirim.